Kız doğum gününde üç dilek diler. İlki aldığı piyango biletinin kazanmasıdır. İkincisi ailesinin sağlıklı kalmasıdır. Sonuncusu ise sonsuza dek genç ve güzel kalmaktır. Ama ertesi gün üç dileği de tersine gerçekleşir. Ailesi bir gecede iflas eder. Annesi yoğun bakıma alınır ve kendisi birden yaşlı bir kadına dönüşür. Kız tam umutsuzluğa kapılmışken erkek arkadaşının annesinin birden gençleştiğini fark eder. Tam o anda banka arar ve borcun ödenmesini ister. Kız artık hayata olan inancını kaybeder. Ölmeden önce korkunç bir gerçeği fark eder. Erkek arkadaşı ona o kolyeyi verdiğinden beri onun ailesi şans bulurken kendi ailesi felakete sürüklenmiştir. Bir anda kız yeniden doğar, doğum günündedir. Erkek arkadaşı aynı kutuyu çıkarır. İçinde yine o kolye vardır. Kız donar kalır. Ne yapacağını bilemez. Bu kez kolyeyi reddeder ve bu çok değerli, alamam der. Ama erkek arkadaşı ısrar eder, bağırarak bu kolye ailemizde nesiller boyu aktarılır der. Kız kolyenin sırrını öğrenmek ister ve sonunda kabul eder. Erkek arkadaşı kolyeyi onun boynuna takar. Kız önceki hayatını hatırlar. Dilediği her şey gerçekleşmiştir ama hep onun ailesinde. Bunu denemek ister. O sırada erkek arkadaşının kız kardeşinin elinde küçük bir yara görür. Kızın da parmağında aynı şekilde küçük bir kesik vardır. Kız bir dilek diler. Keşke bu kesik iyileşse. Bir saniye içinde parmağında yeni bir yara belirir ve erkek arkadaşının kız kardeşinin yarası tamamen kaybolur. Kız sorar, senin yaran nereye gitti? Etraftakiler güler ve çok içtiği için hayal gördüğünü söyler. Kimsenin ona inanmadığını görünce kız gerçeği anlar. Kolyede bir lanet vardır. Kolyeyi koparır ve erkek arkadaşına bakar. Sesi titreyerek sorar. Beni mi lanetledin? Tüm dileklerim senin ailende gerçekleşsin diye mi?